Abi bu arada ciddi ciddi troleybüs geliyor. Bir ara haberlerde görmüştük ya. Belki gerçek değildir, belki abartıdır, belki hayallerde kalır. Belki onu kastetmiyorlardır. Onu kastediyorlar maalesef. Bir de göstermiş boynuzlu boynuzlu. Boynuzlu boynuzlu abi. Gerçekten de söylediğimiz boynuzlulardan. Başka bir troleybüs değil. Troleybüs. Acaba ben şeyi ümit etmiştim. Troleybüs diye böyle yeni tip boynuzsuz ya da işte ne bileyim elektrikli bir otobüse troleybüs mü diyor. Yok abi. Gerçekten bildiğim boynuzlu troleybüs İzmir'e geliyor. Abi ne çektik bu adamdan ya. Arkadaşlar bizim tam elektrikli otobüslerimiz zaten vardı. Troleybüs eğer trafiğe girerse sıçtık. Bir de her şeyden önce öyle büyük bir şey kirliliği var ki bunlarda. Bak kablo kirliliği, inanılmaz bir kablo kirliliği. Her tarafı kazacaklar. Neden yani? Neden? Bizim elektrikli otobüslerimiz olmasına rağmen neden? Bir de troleybüsün şöyle bir özelliği vardır. Boynuz yukarıdan ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? 80'lerde kullanılan bir aletti bu. Böyle direkler olur. Tamam mı? Direklerin arasında kablolar geçer. Bütün yoldan yukarıdan kablo geçer abi. Boynuzu olur. Otobüs, boynuzlu otobüs düşün. Bu şekilde devam eder. Boynuzlu olduğu için belli bir yerden başka bir şeride çok fazla geçemez. Belli bir güzergahtan başka bir yere çok fazla gidemez. Bir güzergahtan başka bir güzergaha doğru olur. Başka bir yere gidemez yani. Neden böyle bir şey yaparsın abi? O kadar mı nefret ediyorsun bizden? Onu yapacağına metrobüs sistemini niye getirmezsin mesela? Nereye getirilebilir metrobüs sistemi? Bazı yerler var. Şehrin dışlarına doğru olan. Şehrin dışlarına doğru olan bazı yerler var. Mesela Kemalpaşa'ya doğru. Hani diyorlar ya Kemalpaşa'ya kadar metro gelecek. Metro gelebilir ama metro gelmezse bile metrobüs gelebilir. Oraya kadar mesela yol açılır. Aynı şekilde Seferihisar o şey yolu var ya. Güzelbahçe'nin oradan içeri giriyor. Seferihisar, Urla, Kuşadası gidiyor full. Oradan dümdüz böyle bir şey yaparsın. Metrobüs şeyde de Swift var. Amerika'da da Swift vardı. Seattle'dayken Swift vardı. Onu yaparsın mesela. Peki onun farkı ne oluyor otobüsten? Birincisi tabii ki kendi yolu oluyor. İkincisi çok böyle normal otobüs gibi çok fazla durağı olmuyor. Durakları az oluyor. İki durağın arası bayağı uzak oluyor. Yürünüyor ama bayağı bir yürümen gerekiyor yani. Harbiden iki izban durağı gibi falan düşün. İki metro durağı gibi, iki izban durağı gibi falan düşün yani. O yüzden hızlı gidiyor. Aralarda durmuyor. Dümdüz gidiyor. Sağa sola falan da gitmiyor. Mesela uzun bir yol olduğu zaman dümdüz gidecek şeyler oluyor genelde. Bir de geniş oluyor. Geniş olmasının sebebi de geniş olmasının sonucunda da yani Bisiklet sokulabiliyor içine. Yani genişliği harbiden İzban gibi falan oluyor. İçerisi de öyle İzban gibi falan oluyor. Bisiklet sokulabiliyor. Hatta bisiklet koyulacak yeri var. Yapacaksan bunu yapacaktın yani. Birçok yere bu yapılabilir. Birçok yere yapılabilir. Swift sistemi ya da metrobüs. Yani geniş olanlardan. Gitmişsin hala ya. Ya o değil de abi bak. O değil de kanı sistemi gelse ya, kanı. Kanı gelsin. Neden biliyor musun? Ekolojik denge bozulmasın, kanı geldi. Traktörlere artık son. Traktörlere son. Kara saban geldi. Kara saban geldi. Kanı arabası geldi. Bundan sonra organik yakıtlı öküzle gideceğiz bundan sonra. Bak onu da yap. Eşeğe tersten bineceğiz, onu da yap. Eşek çekecek. Eşek çekecek abi, onu da yap. Nostaljik eşek çekecek. Tersten eşeğe bineceğiz. Ya yemin ederim ya kafayı yiyeceğim. Bak hala da yürüyen merdivenler çalışsın diye bekliyoruz. Adam gerçekten bela oldu başımıza ya. Adam gerçekten başımıza bela oldu ya. Şimdi o troleybüsü eğer ki trafiğin olduğu bir yere yaparsa bittik. Ve bunu abi bir yazın bir kenara. Bunu bir kenara yazın. Eğer ki trafiğin olduğu bir yere bunu yapmaya çalışırsa trafik iyice kilitlenecek. Kim bilir kimler zengin ediliyor o şekilde. Ya millete dalga geçiyor sanki ya. Diyor ki artık doğayı koruyacağız. Ekolojik dengeyi koruyacağız. Ya sen kafayı mı yedin? Elektrikli otobüs diye bir şey var zaten. Raylı sistem zaten var. Elektrikli otobüs zaten var. Troleybüs ne? Micro kız. Annem de İzmirli ve AKP'li gibi CHP'li çıldırtıyor insanı. Bak size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Boomerlar çok yoruyor. Biraz sabretmemiz lazım. Direne direne kazanacağız. Boomerların söz sahibi olamayacağı, oy veremeyeceği günler göreceğiz ki anca bir yerlere gelelim. Boomerlar çok yoruyor. CHP'nin boomer'ı da öyle. Daha önce de söylemiştim ya. İki sokak ötede İstiklal Marşı okuyorlarmış, ben duymuyorum bile. Bir tane kadın millete bağırıyor. Yoldan geçenlere bağırıyor. Gençlik bitmiş falan diye bağırıyor. Sonradan fark ettik. İstiklal Marşı okunuyormuş uzaklarda bir yerde. Niye hazır oldu durmuyorsunuz diye. Sorsan CHP'ye oy vermiştir. Ama Atatürkçüdür. Micro kız biraz daha sert konuşmuş da kendi oyu yetmiyor gibi kardeşim de zorla CHP'ye bastırıyor. Bana doğum günü hediyesi CHP'ye bastırıyor. Gerçekten arkadaşlar ya çok çok yoruyor ya. Çok yoruyor. Neci olursa olsun boomerlar çok yoruyor abi. Şimdi bakın bir de söylenmeyen skandallar var. O da besinlerdeki skandallar. Besinlerdeki skandallar da Allah'lık arkadaşlar. Bakın o kadar çok şey oluyor ki. Mesela yurt dışına bir şey ithal etmeye çalışıyoruz. Adamlar diyor ki bunda yüzde şu kadar oranında zehir var. Biz bunu alamayız. Kendi insanımıza veremeyiz. Geri yolluyorlar. Bir toplu zehirlenme yaşasak bir gün. Şimdiye kadar yaşamadık. Ama yarın bir gün bak yazın bir kenara. At fava bekle, yazın bir kenara. Mesela en son Dubai çikolatası muhabbeti çıktı. Kimin aklına geldiyse ben Türkiye'de birilerinin aklına geldi ve dedi ki biz güzel reklamcılık yaparsak bunu yediririz herkese. Dubai'ye gidiyorlar. Orada Dubai çikolatası bilen yokmuş.
Ve onların yalancısıyım. Dubai'ye gidiyorlar, Dubai çikolatası diyorlar, bilen yok. Küflü fıstıkları iç piyasaya itelediler demiş. Yani bir şeyler oldu arkadaşlar. Benim aldığım duyum Antep fıstıkları ithal edilmiş ama kabul edilmemiş. Ve elde çok çok fazla Antep fıstığı birikmiş. Tıpkı elde çok fazla rulman biriktiği zaman stres çarkı yaptılar ya. Dubai çikolatası. Dubai bir de. Yani bak arkadaş yazmış Dubai dildosu. Yemin ederim bak Dubai dildosu dese insanlar koşturup alacak. Neyin reklamını yaparsanız koşturup alıyorsunuz abi. Suçlu biraz kim? Suç biraz kimde? Bakanlık iade edilen ürünleri imha ediyoruz, İç piyasaya sürülmüyor diye açıklama yapmış. Keşke imha görüntülerini de görebilsek demiş. Görüntü görsek de fark etmez ki. Ben ona da inanmam ki. Şöyle bir şey oluyorsa bir şey mesela kabul edilmeyen ürünler geri geliyor. Ondan sonra da bizde mesela bir şey böyle popülerleşiyor bir anda. Aquarius Jump Note çok doğru söylemiş. İsminde Dubai olunca alanı zengin gösteriyor. Evet. Bu kadar kruyuz işte biz. Ve şey çok ilginç. Bunu yapan insanların birçoğu senden benden daha fakir abi. Oğlum ya gerçekten anlayamıyorum insanları ya. Fakir bir insan olarak neden kendini zengin gibi göstermeye çalışıyorsun? Zenginler zengin olduklarını saklar. Millet rahatsız etmesin. Millet borç istemesin. Millet sarmasın bunlara. Başları belaya girmesin. Evlerini soymaya kalkmasınlar. Sokakta rahatça yürüyebilsinler. Çoluğun çocuğunu kaçırmaya çalışmasınlar. Zenginler zengin olduklarını saklar. Siz niye böyle oldunuz ki? Biz niye böyleyiz aga? Biz niye böyleyiz? Yani bak oğlum şu mantıklı mı? Bunu bak Avrupa'da işte şu kadar sene yaşamış, geri gelmiş, ağzını yamulta yamulta konuşan Kezban da bile yapıyor aynısını. Abi Kezban'ı Avrupa'ya götürüyorsun ama Kezbanlığını çıkartamıyorsun içinden. Onu varoştan çıkartabiliyorsun da varoşu ondan çıkartamıyorsun. Geri geliyor. Mesela mal varlıkları 1 milyonsa 2 milyon liraya düğün yapıyor. Kredi falan da çekerek. Yunus 099. Bizim millette ağır bir aşağı kompleksi var. No sir we are secular sir muhabbeti de aynı kapıya çıkıyor demiş. Ozers. Kezban Avrupa'ya giderse Avrupa'ya gitmiş Kezban olur. Kezban Avrupa'da diye direkt film vardı. İşte yani. Düşman çatlatma evet. Story atar. Hiçbir mantığı yok bak. Bak hiçbir mantığı yok. Hani şey değil. Story atarım. Kendim böyle zengin gösterirsem ne takipçi sayım mı arttı? Ne yani? Daha mı çok koca olacak? Şey mi düşünüyorsun? Şimdi bu kocayla şey yaparsam daha çok koca adayı gelir. 5 tane daha kocam olur. Bir kocadan 2 milyon, 5 kocadan 10 milyon iyi para. İtaat et köpek. Demiş ki bizim yengenin ailesi her bayram altın istiyor. Daha evlenmediler, nişanlar. Bunlar işi ticarete çevirmiş. Ona ne diyeceksin biliyor musun? Onu diyorsa gideceksin böyle aileler falan bir araya gelecek. Aileler bir araya gelecek. Diyeceksin ki abi blowjob'a bir altın. Yok lan batar.
Batar. Blowjob'a çeyrek altın. Kondomlu şu kadar, kondomsuz şu kadar, anal olursa şu kadar, arkadan zorlayan bu kadar. Dolar veya euro. Onu böyle konuşacaksınız, tamam mı? Aileler konuşacak. Bak diyecek, anal olursa şöyle. İşemeli sıçmalı 100 euro. Komedinin üstüne bırakırız ücreti. Kabul ediyorsanız. Rimjob'a bir kremse. Şu ana kadarki en kaliteli yayın yok be abi. Efe fiyatları belirledi.